Aziz milletimiz, bu ülke farklı farklı isimler verilen çeteler duymuştu. Ancak utanarak ifade ediyorum, Yenidoğan Çetesi ismi verilecek bir suç örgütünün kurulabileceğini ve faaliyet gösterebileceğini düşünemezdik. Bu ülkenin fertleri, bu milletin evlatları ve anne babalar olarak isyanımızı bugün sözlere dökmeye zorlanıyoruz. Çürümüşlüğün ve kokuşmuşluğun her yeri sarmış olduğunun, devlet olma ciddiyetinin esamesinin okunmadığının, devlet aklının bu ülkeyi terk ettiğinin en acı sonuçlarından birisiyle yüz yüzeyiz. Büyük ahlaksızlık enflasyonunun müsebbibi olan kabile yönetimi anlayışı ülkemizi sadece haksızlık, kayırmacılık ve eşitsizliğe değil, suça, adaletsizliğe, cezasızlık rejimine mahkum etmek istemektedir. yirmi iki yıllık gaflet, yirmi iki yıllık delalet, yirmi iki yıllık millete ihanet iktidarı, hayata gözlerini açmış bebeklerin katledildiği bir çıkar ülkesinde yaşamamızın sebebi ve sorumlusudur. Denetim mekanizmalarının ne devletin kurumlarının içinde ne de o kurumların denetlemesi gerektiği kuruluşlar üzerinde işlemediği, adamını bulanın her işi yapabildiği, bu harami düzenin sonucu her yerde bir çetenin oluşması, nam ve korkutucu güce kavuşması ve daha da acısı kötülüğün sıradanlaşmasıdır. Gençlerimizin uyuşturucu çeteleri tarafından mankurtlaştırılması, hukukumuzun yargı çetelerince talan edilmesi, geleceğimizin ihanet çetelerince karartılması, çocuklarımızın, yeni doğmuş bebeklerimizin rant ve katliam şebekelerince katledilmesi bu devletsizleştirme döneminin sonucudur. Bugün hepimiz anne baba olarak isyan ederken, insan olarak utanırken, hepimizin boğazı düğümlenirken bu canilerin yaptığı katliam ve daha fazlasınadır bu duygumuz. Bu kadar kötülüğün etrafımızı sardığı, çetelerin, canilerin rahatça kol gezdiği, hastanede çocuklarımızın katledildiği ve katillerin fütursuzca Türkiye Cumhuriyeti Devleti savcısını tehdit edebildiği bir dönemi hiç yaşamamıştık. İYİ Parti olarak bu vahşetin tüm açıklığıyla ortaya çıkması için, en alttan en üste sorumlu olan herkesin hem adalet önünde hem siyasette hesap verebilmesi için sürecin tamamına müdahil olacağız. Milletimiz biliyor. Unutulmuşluklar düzeni kurmak isteyenler de bilsin ki İYİ Parti unutturmayacak. Andolsun ki denetimden kaçanların kurduğu bu tek adam rejiminin çizdiği tabloyu yırtıp atacağız. Andolsun ki hayattan koparılmış her bir evladımızın hesabını sonuna kadar soracağız. Aziz milletimizi saygıyla selamlıyoruz.